Antalya'nın Manavgat ilçesinde bir ticari araç kırmızı ışıkta bekleyen tıra arkadan çarptı. Ön kısmı tırın altına girerek hurdaya dönen aracın sürücüsü şans eseri kazadan hafif yaralı kurtuldu.
Manavgat'ta kırmızı ışıkta duran tıra arkadan gelen otomobil çarptı. Kaza AntalyaAlanya D400 karayolunda meydana geldi. Antalya istikametinden Alanya istikametine gitmekte olan ticari araç Ilıcakumköy kavşağına yaklaştığında kırmızı ışıkta duran tıra arkadan çarptı. Kazada ticari aracın ön kısmı tırın altına girdi. Hurdaya dönen araçtan şans eseri hafif yaralı olarak kurtulan ticari araç sürücüsü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle AntalyaAlanya D400 karayolu kısa süreliğine kapatıldı. Trafik ve jandarma ekiplerinin gelmesinin ardından yol trafiğe yeniden açıldı.